Dostlar, acil bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bugün çok önemli bir karar çıktı. Devlet yeni bir yasa çıkardı ve eyaletler bunu takip edebilirler. Hatta bir tane eyalet şu an yayınladı oturum izniyle ilgili kararı. Videomuza başlayacağız. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Takip edin. Böyle önemli haberleri daha önceden görmeniz için takip etmenizi öneririm. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız olursa yorum atabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Dostlar, on beş Nisan'da Polonya hükümeti yeni bir yasa çıkarttı. Biliyorsunuz Polonya'ya şu an iki nokta sekiz milyondan fazla Ukraynalı mülteci geldi ve o kadar çok mültecinin göçmenlik bürolarına yapacağı başvuruları göz önünde bulundurarak yeni bir yasa çıkardılar. Bu yasaya göre artık Polonya hükümeti yerel valiliklere, yerel eyaletlere artık isterlerse oturma izni başvurularını dondurmaları hakkı tanıyacak. Yani, yani ve böylelikle Ukraynalı mültecilere öncelik verilebilecek. Bu ne mesela? Ben Hüseyin, e, Türk vatandaşıyım. Burada oturma iznine başvuracağım değil mi? Ama Ukrayna vatandaşları geldi. Ee, Ukrayna vatandaşı bu yoğunlukla baş edebilmek için ve Ukrayna vatandaşlarına öncelik verip onların işlemlerini temizleyebilmek için diyecek ki bana, Hüseyin bak on beş Nisan'da biz yeni bir yasa çıkardık. Eğer on beş Nisan'a kadar çoktan önceden başvurduysan ve on beş Nisan'dan önce karar mektubun geldiyse oturma izniyle alakalı, yani karar demek kartın çıkacağı anlamına geliyor. İşlem yapılacak ama daha önce başvurdun, daha karar gelmedi. on beş Nisan'dan sonra da hala bekliyorsun veya başvurunu yaptın, hala on beş Nisan'a kadar karar çıkmadı, kartın basılmadı. O zaman eğer bulunduğunuz eyalet, mesela Mazowiecki, Varşova'nın bulunduğu ya da Dolny Śląsk valiliği eyaleti, e, Wrocław'ın bulunduğu. Mesela herhangi bir eyalet der ki, der dese ki bu yasa, bu yasayı aktive ediyoruz. Biz e, Türklerin, e, atıyorum ki yabancıların başvurularını, oturma izni başvurularını donduruyoruz. E, Ukraynalılara öncelik vereceğiz derlerse o zaman benim başvurum iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar e, dondurulacak, bildiğiniz hiçbir işlem yapılmayacak. O zamana kadar karar gelmeyebilir. Bu inisiyatif kullanacaklar ki Dolny Śląsk Valiliği, yani Wrocław'ın bulunduğu eyalet bu kararı aldı. O linki aşağı bırakıyorum dostlar. Bugün ilk günü, başka eyaletler de bu kararı verebilir. Eğer bu kararı verirse oturma iznine başvurduysanız ve bekliyorsanız ve oturma iznine başvurmayı düşünüyorsanız iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar maalesef ki oturma izni alamayacaksınız anlamına geliyor bu karar. Yani bu ne yani? on beş Nisan itibariyle eğer bir yabancı, Ukraynalı olmayan, bu savaştan kaçıp gelen Ukraynalı değilseniz, Ukrayna vatandaşı değilseniz sizin yapacağınız başvurular, oturma izni başvuruları iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar bildiğiniz dondurulacak. Başvurduysanız, başvurulacaksa zaten iki bin yirmi iki yılının sonuna, bu yılın sonuna kadar herhangi bir başvuru, e, ilerlemeyecek yani, onu diyebilirim. Ha, başvurabilirsiniz, ilerlemeyecek ama eğer sorabilirsiniz, acaba legal olarak kalabilir miyim başvurursam, sonuçta karar çıkmayacak ama evet, burada ne kadar başvurduğunuzda karar çıkmasa bile legal olarak karış-, e, kalışınız uzayacak. Onun için herhangi bir şekilde korkmanıza gerek yok. Vizeniz biter ya da oturma iznine başvurursanız Türkiye'ye dönmek isterseniz Türkiye'ye dönebilir. Dönüşte eğer vizeniz bittiyse, e, vizeye başvurabilirsiniz. Böyle bir, e, şeyiniz olabilir, e, yöntem olabilir. Onun haricinde, e, maalesef ki oturum izni çıkana kadar burada kalmanız lazım. Şu an bulabildiğim kadar kadarıyla sadece Polonya'nın Dolny Śląsk eyaleti bu kararı vermiş. Yani bu eyaletin içerisinde artık kaç tane şehir biliyor, bulunuyor bilmiyorum. on mu, on beş mi, yirmi tane mi? O eyaletin içerisinde bulunan, e, şehirlerde bulun-, yapılan oturma izinleri maalesef ki artık eğer on beş Nisan'a kadar karar çıkmadıysa, kart basılmadıysa işleme sokulmayacak, dondurulacak. E, iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar hiçbir işlem görmeyecek, mültecilere öncelik verecekler. Peki Varşova gibi büyük şehirlerde ne olacak diye sorabilirsiniz. Normalde Polonya'nın en çok mülteci alan şehri Varşova, Mazowiecki eyaleti. Bundan dolayı, e, böyle bir kararın Varşova'da alınabileceğini, e, Mazowiecki bölgesinde alınabileceğini düşünüyorum. Çünkü Wrocław'a çok fazla mülteci gelmedi Varşova kadar. Eğer Wrocław bunu aldıysa Varşova da alabilir gibime geliyor. Onun için dostlar, e, bu haberi vereyim dedim. Üzücü bir haber. Artık hani zaten oturma izinleri çok uzun zamandır çıkıyordu. Şimdi böyle bir kararın çıkması gerçekten şok etti. Bana da bizim Telegram grubunda da kaç kişi yazıyordu uzun zamandır. Ben hani şey diyordum, hani geçiştiriyorum öyle bir şey yok gibisinden falan ama bugün işin açıkçası kafama dank etti. Kusura bakmayın dostlar böyle bir haber verdiğim için. Durum böyle. Sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. Sorularınızı YouTube'da, e, yoruma ekleyebilirsiniz. Herhangi bir bununla ilgili başka bilgiler de olursa lütfen baş-, yazın ki başkaları da görsün, bilgilensin dostlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.